Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde şöyle 1 kilo kadar incirim var. Taze incir, cevizli incir reçeli yediniz mi bilmiyorum. Ben bayılıyorum. O kadar güzel oluyor. Ben incir başlı başına çok sevdiğim için şöyle arkadaşlar güzelce yıkadım, ayıklıyorum. Dörde böleceğim. İncirlerim çok güzel. Daha incir varken az da olsa deneyin. İnanın bayılacaksınız. Kurusunu çok seviyorum ama taze incir hamından da yapmıştım. Onun tarifi de var. Ama tam böyle olarak tazesinden yapmamıştım. Geçen bir yerde denedim, bayıldım. Hemen ben de yapmak istedim. Şöyle dörde bölüyorum. Hepsini aynı şekilde doğrayacağım. Doğradık incirlerimizi. Şöyle geniş bir tencere tercih ettim. Altı böyle geniş, dar alan olmasın ki yapışmasın. Üzerine yani yakın dediğim şöyle 2-3 tane 1 kiloyu geçiyor olabilir. O da çok önemli değil. Üzerine 5 su bardağı toz şeker koyacağım. Biliyorsunuz 1 kilo yapıyor. Şekerimin tamamını koydum. Arkadaşlar şöyle limon tuzunu bu sefer baştan koyuyorum ki çok böyle pişip lapa olmasın. Şöyle bir diş kadar. Kapağını ilk önce kapatacağım şimdilik. Hemen çok yüksek ateşe koymayacağım. Şekeri eriyinceye kadar kısıkta. O şeker böyle iyice erince ben hiç su koymuyorum taze meyvelere. Daha sonra yani çektireceğim derdi oluyor. Hiç gerek yok. Yavaş yavaş şekeri erimeye başlayınca kısık ateşte kapağını açarak pişirmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, reçelim oldu. Şahane kokuyor. Şimdi altını kapatacağım. Kapamadan önce burada 150 gram cevizim var. Şöyle iri iri, çok ufak kırmıyorsunuz bıçakla. Bu da ayrı bir lezzet katıyor. Şöyle ben koyacağım, altını kapatacağım. Hem ceviz o yağını, aromasını verdikten sonra, gerçi enfes, tam bir doping. Bakın, biraz daha ceviz bunun suyunu da çekecek. Şimdi kapatıyorum altını, ocağımın altını kapattım.
Bakın görüntü anlatıyor. Harika bir şey oluyor. Bakın önceden suyunu koydum biraz soğusun diye. Bakın nasıl özlü. Soğumaya bıraktım. Böyle kontrol ettim. Kapağını koymuştum. Bakın. İncir biraz daha bekledikten sonra kendine biraz daha bu katılaşacak. Şimdi alıyorum, şişelerime koyacağım. Sıcak sıcak koymayacağım. Vakumlamaya gerek yok. Kahvaltıda istediğiniz zaman gururla çıkarabileceğiniz bir reçelimiz oldu. Evet, biraz soğudu. Bakın dinlenince biraz daha. Sürekli arkadaşlar köpüğünü aldım. Hiç üzerinde köpük bırakmadım. Çok da kaşıkla karıştırmadım. Şöyle sallayarak ta ki o şeker yavaş yavaş dediğim gibi eriyince, kaynamaya başlayınca, köpük verdikçe köpüklerini mutlaka alın. Şöyle ben bir tabağa koyup göstermek istiyorum. Bakın. Yok böyle bir şey. Şöyle beyaz bir tabakta. O kadar güzel ki bak. Efsane kokusu anlatılmaz. Ancak yiyince böyle bir damağınızda şahane bir tat, bir koku bırakıyor. Şimdi ben böyle şişelerime dolduracağım. Artık kaç şişe olursa. Dolaba da koymanıza gerek yok. Artık havalar serin. Dolaplarınızın aşağı kısmında, mutfak dolaplarının alt kısmında rahatlıkla saklayabilirsiniz. Gerçekten tam bir doping ceviziyle. Arkadaşlar izlenmelerim gerçekten çok emek veriyorum. Çok düşük. Lütfen destek olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şöyle sileceğim. Şöyle silelim. Bu biraz daha koyulaşabilir durunca. İncirin özelliği bu. Yeşilde olmuyor ama bunda. Şöyle kapağını kapatıyorum ve bırakacağım. Evet arkadaşlar, işte şöyle iki şişemiz çıktı. İncirlerimin bazılarının rengi mor mordu biliyorsunuz. Hafif bir koyu olması ondan. Bakın.
Şöyle kıvam harika. Mutlaka deneyin sizler de. Her şeyden biraz biraz olduğu zaman daha güzel, daha farklı. Tereyağıyla, kaymakla enfes giden bir tarif. Eğer incir seviyorsanız bunu mutlaka deneyin. Şimdi var bolca da her yerde taze incir bulabilirsiniz. Dün ben arkadaşımın bahçesinden topladım sağ olsun. Gerçekten ilk defa denedim ben de ve bayıldım. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen.